Ben ismim Karina. Bu videonun ana fikri bize hayatımızın başında verilenlere meydan okumamız. Nasıl meydan okumamız? Ve ne demeye çalışıyorum <laughs> acaba burada kendini yaratmak derken? Bence her insan kendini yaratabilir. Baştan mı yaratır, ortadan mı yaratır veya sonlara doğru birazcık korekte mi edebilir? Artık size kalmış olan bir şeydir. Ama bir örnekle başlamak istiyorum. Anne bana her zaman der ki, derdi gerçi çünkü ben meydan okuyup bunu başardım. Her zaman derdi ki odun gibisin, hiç esnek değilsin derdi. Yani sen ne dansta ne jimnastikte başarılı olabilirsin. Bu beni üzüyordu ve böyleyim sanırım, yani böyle doğdum, bu yüzden başka çarem yok ki diye düşünürdüm. Hiçbir zaman bacak açamayacağım, hiçbir zaman böyle esnek ve güzel hareketlere sahip olamayacağım diyordum. Ama karantina döneminde ben kendime çok vakit ayırdım. O ayırdığım vakitte esneme hareketlerini yapmaya başladım ve fark ettim ki ben bacak açtım. Düşünün o andaki benim o başarı hissi, o gurur hissi kendimle. Çünkü hayatım boyunca bana esnek olmadığım söyleniyordu. Fakat ben bunu başardım. Yani imkansız gibi görünüyordu ama imkansız diye bir şey yoktur. <laughs> Tekrarlıyorum defalarca bunu, yoktur. Ve her seferinde bunu kendime kanıtlamak çok hoşuma gidiyor. Peki bu cümleyi nasıl anlayacağınıza bağlıdır. Anladığım şekilde ben çok mutluyum açıkçası. Şöyle bir şey. Genetik olan şeyler vardır. Bize doğduğumuz andan itibaren verilen şeyler vardır. Annemizin karnındayken bile artık bir şeyler kapabiliyoruz. Kişiliğimiz oluşmaya başlıyor mu desem. Öyle diyebilirim. Sonra büyüdüğümüz çağlar var. Annemizin, babamızın, çevremizin bize aktardığı, öğrettiği şeyler var. Büyüyoruz sonuç olarak. Belli bir kişiliğimiz oluşmuş oluyor. Böyle diye kabul ediyoruz kendimize. Ben böyleyim. Size bunları birileri programlamış böyle olduğunuzu veya böyle olmak istediğiniz için ben böyleyim diyoruz. Fakat değiştirebileceğimiz çok şey vardır. Tembel olmak gibi mesela. Ben aşırı derecede tembel, aşırı derecede hiçbir şey yapamayan, böyle hiçbir işi bitiremeyen bir insandım. Fakat ben bunu değiştirdim. Küçük hareketlerle böyle başlayarak, bunu kaç yaşındaydım ben? 12 yaşlarımda falandım ben ve fark ettim ki ben tembel bir insanım. Benim elime bir kitap geçti. Bu kitabı ben kütüphaneden almıştım. O zamanlar kitapları kütüphaneden almak neredeyse zorunlu gibiydi.
Ve aldığım bir kitap vardı. Orada iradeden bahsediliyordu. Yine çocuk kitabı ama irademizi nasıl geliştirebiliriz diye şeyler anlatılıyordu orada. İradenin ne olduğunu öğrendikten sonra ben en basit hareketlerle böyle çalışmaya başladım kendimle. Nasıl? Yatıyorum mesela ve bakın abartmıyorum. Tuvalete gitmek istiyorum. Fakat gitmiyorum çünkü üşeniyorum. Kalkmak bana zor geliyor. Yok. Gücümü toparlayıp kalkıyorum. Veya mesela ben çikolata yemek istiyorum. Ama irademi zorlayıp böyle irademi geliştirip <laughs> yemiyorum o çikolatayı mesela. Sonra yiyorum. O anlık şeyi, o anlık isteği gideriyorum mesela. Yok ediyorum. Böylece irademizi geliştirebiliriz. Ve bunu demeye çalışıyorum. Yani eğer tembelsiniz, tembel olmayabilirsiniz. Eğer konsantrasyonunuz bozuksa, ben unutkanım, ben dağınığım, dağılığım diyorsanız tamam öyle olabilirsiniz. Ama yine de çaba sarf edip bunlardan uzaklaşabilirsiniz. Bunun olma oranını azaltabilirsiniz. Ve kendimizde çalışmamız zaten hayatımız boyunca asla ama asla bitmez. Bazen böyle dönem geliyor, diyorum ki ne kadar çok şey biliyorum, çok iyisin ya diyorum kendime. 2 saniye geçer ve derim ki hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun. Biri der ki bir terim söyler böyle, bilemem mesela o terimi. Sonra derim ki senin öğreneceğin o kadar çok şey var ki diyorum kendime. Bunlar yeterli değil diyorum kendime. Ve kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Bazen ise böyle çökük, depresyon zamanlarım olur ve derim ki ben hiçbir şey bilmiyormuşum. Hiçbir şey yani hiçbir şey bilmiyorum. Nasıl böyle dipte olabilirim diyorum. Ama sonra kendimi sakinleştiriyorum, diyorum ki yani sen bunları bunları yaptın. Sonuç olarak devam ediyorsun bunları. Böyle elimi böyle koyup böyle hiçbir şey yapasım gelmiyor. Yok, kalkıyorum yapıyorum. Yani genel olarak bunlar kısa süreli depresyon dönemlerim oluyor ama bunları azalttım. Yani öncelerde mesela ruh değişimlerim oluyordu, böyle çok ani bir ruh değişimi oluyor ve böyle çöküyorum. 2 gün, 3 gün depresyondayım, hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bir haftaya kadar çıkabiliyordu. Her şeyi yiyordum, böyle önüme gelen her şeyi tatlı, tuzlu, yağlı yiyordum, yiyordum, yiyordum. Depresyondan böyle modum düşük olduğu için. Sonra bir hafta geçtikten sonra tekrardan düzeliyorum. Böyle bir ışık yanıyor içimde. Sıkılıyorum bu durumdan ve bir şeyler yapmaya başlıyorum. Fakat bu gerçekten hayat kalitemizi çok etkileyen bir şeydir. Bu depresyona girme olayları. Ve bu depresyona girme olaylarını ben en az azaltmaya çalıştım. En aza azalıyor artık. Yani bu benim depresyon dediğim hadi bir saat falan sürüyor benim. Böyle bir çöküntü oluyor, sonra hop kalkıyorum. Ve bu bir de başarı oranınıza çok bağlıdır. Ne kadar başarılı olursanız o kadar depresyona girme olayınız azalır. Çünkü üzerinizde bir sorumluluk var. Ben böyle bir insanım. İnsanlar beni bu şekilde algılıyor. Bu nedenle ben böyle depresyonda kalamam diyorsunuz kendinize ve kalkıyorsunuz, bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz.
Yani başarı oranınız ne kadar yüksek olursa depresyona girme ihtimaliniz de o kadar az olur. Zaten depresyona girmeyi çok etkileyen faktör var. Spor yapmak, sağlıklı beslenmek vesaire vesaire vesaire. Yakınlarınızla iletişiminiz de aynı şekilde. Eğer bunların hepsi düzende olursa depresyona girme ihtimaliniz azalır. Konumuz kendimizi yaratmaktı ve halen de devam ediyorum, bu konudan sapmadım. <laughs> Fikrimce bence her insan istediği kişi olabilir ama elinden geldiğince. Yani imkansızı düşünmek değil. Yani tabii imkansız diye bir şey yoktur dedim. Ama o kadar abartılı bir şekilde değil. Biz o imkansız dediğimiz şeye, imkansız dediğimiz bir şey var mesela. Biz onun yolunda giderken çok ama çok şeyi başarabiliriz. Bunu demeye çalışıyorum aslında imkansız diye bir şey yoktur derken. Çünkü evet belki bunun olma ihtimali vardır imkansız dediğimiz şeyin. Fakat hayatımız o kadar kısa ki onu göremeyebiliriz. Ama kat ettiğimiz yol o imkansıza giderken bizim hayatımıza birçok şey katabilir. Bunu demeye çalışıyorum. Yani aslında belki biz o imkansız olana ulaşacağız. Ulaşmışızdır belki ama hayatımız, ömrümüz bundan daha kısa. Bu yüzden elimizden gelen ne var? O imkansıza giden yoldan zevk almak, haz almak. Bu. Yani o her merdivenden, o atladığımız her merdivenden böyle çok güzel, çok güzel, hoşuma gidiyor. Ya insan o kadar aç bir varlık ki sahip olduğu hiçbir şeyle yetinemez zaten. Çünkü ben bugün benim aylık kazancım 5000 liradır. Okey, 5000 lira kazanıyorum. 10 bin lira kazansam fena olmazdı diyorsun. 10 bin lira kazandıktan sonra senin yaşam kaliten artıyor. Senin gittiğin mekanlar değişiyor. Senin giydiğin kıyafetler değişiyor. Senin muhatap olduğun insanlar değişiyor. Onlar değiştikçe senin ihtiyaç duyduğun para da değişir. Sayısı değişir. Bu nedenle artık 10 bin lira kazanıyorken sen 20 bin liraya çıkmak istiyorsun. O 20 bin lira da yetmez artık sana ve hep böyle, hep böyle gelişmek. Ama elindeki imkanlara dikkatli bakmak gerekiyor ve yetinmek gerekiyor. Yani yetinip bir seviye atlamak. Nankörlük etmemek kendine ilk sırada zaten nankörlük etmemek. Videonun ana fikri, her insan istediği kişiliğe bürünebilir. İmkansız demeden, sorguya çekmeden bunu yapabiliriz. Motivasyonumuzu korumak çok önemli bu yolda giderken. Ve o imkansıza doğru giderken bizim kafamızda bir profilin olması gerekiyor. O yolda gitmek bizim için daha kolay olsun. Videonun sonuna hayal etmeyi bilmeyen yaşamayı bilmez ve pes edecek gibi hissedersen adında iki tane videom var. Onları videonun sonuna bırakacağım. Konuya uygun olduğu için bunları öneriyorum şu anlık. Demek istediğim, elimizde birçok imkan var. Ve bu kadar imkan varken elimizde Gerçekten hiçbir şey yapmamamız çok üzücü. Oturup dondurma yerken kilo vermek istemek saçmalıktır. Kendine gel demek gerekiyor bir süreden sonra. Bahane uydurmamak gerekiyor. Kıskanmamak gerekiyor başka insanları. Kıskanmak, konuşmak, onların hakkında yorumlarda bulunmak yerine, bunlara enerji ve vakit harcamak yerine kendi hayatımıza bakmak çok daha mantıklı ve çok daha verimli olur. Bir bakarsınız onlardan daha güzel ve daha başarılı olursunuz. Ama yine kıyaslamamak gerekiyordu. Aynı zamanda siz ayrı güzelsiniz, onlar ayrı güzeldir. Kendini sevmek bu kadar. <laughs> Bu video söylemek istediklerim bu kadardı. İzlediğin için sana çok teşekkür ediyorum ve yeni videolarda görüşmek üzere.